Hocam?
Hicabi.
Hocam beynimi soru sıkıştırdı. Bekledim, iyice sıkıştırdı. Ben de geldim hocam.
İyi yaptın Hicabi.
Hocam.
Sor.
Hocam, şimdi domuz etini yemek dinimizce haram ya.
Evet Hicabi.
Hocam yağını da yemek haram ya.
Evet.
Hocam peki gribini olmak haram mı?
Ne?
Hocam domuz gribi olmak haram mı?
Ya o nasıl bir soru şimdi Hicabi? Millet bayılıyor mu sanki domuz gribi olmaya?
Anlamadım hocam.
Hicabicim, domuz eti yemediğin sürece hiçbir sorun yok. Domuz seni yerse o da domuzun sorunu artık.
Anladım hocam. Domuzun beni yemesi domuzun sorunu. Hocam ben domuzun beni yemesini sormuyorum ki, domuz gribini soruyorum ama.
Vallahi o da gripin sorunu olsun Hicabi.
Hocam biraz daha açar mısınız? Anlamadım da.
Bak Hicabi, domuz eti yemediğin sürece bir sorun yok. Tamam mı? Domuz gribi olmak da haram değildir. Ama sen yine de dikkat et, domuz gribi falan olma yani.
Allah razı olsun hocam. Sağ ol.
Allah senden de razı olsun.
Domuz gribi olma hicabi.
Hadi Hicabi hadi. Namaza geç kalacağız. Yürü.
Buyurun hocam.